Herkese merhaba arkadaşlar. 4 ile 10 Aralık arasında geçerli BİM'e gelecek olan tam 60 ürünü gelin net resimlerle tek tek inceleyelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz katı meyve sıkacağı. 600 watt gücünde 249 lira fiyatı. Bonera'dan tava 28 santim boyutunda 49,90. Yine Bonera'dan karnıyarık tenceresi 28 santim boyutunda 79,90 fiyatı. Yine Bonera'dan sahan var. Yine 22 santim boyutunda arkadaşlar 49,90 fiyatı. Arkadaşlar sizden ufak bir ricam var. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şeyi tarım. Yine Fakir'den fincanlı filtre kahve makinesi geliyor. Arkadaşlar 159 lira fiyatı. Tefal'dan 24 santim tava 79,90. Arkadaşlar fiyatları gerçekten çok yüksek. Sizce de öyle değil mi? Bonera'dan Stella 8 parça tencere seti geliyor arkadaşlar. 279 lira fiyatı. Bonera'dan kulplü balık tepsisi. Yine granit efektli ürünü arkadaşlar. 69,90. Paşabahçe üçlü gayı meşrubat bardağı 10,90. Paşabahçe üçlü gayı su bardağı yine fiyatı 10,90. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi ne gelsin o gelsin diyoruz. Gelmesin istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz. Evet, Şef'ten karnıyarık tenceresi 22 santim boyutunda granit efektli arkadaşlar 39,90 fiyatı. Şef kapaklı kavurma saçı 32 santim boyutunda yine ürün granit efektli 69,90 fiyatı. Şef'ten yine sütlük var 14 santim boyutunda 19,90. Kare süzgeç seti 9,95. Dörtlü seramik sosluk ve reçellik arkadaşlar 32,90 fiyatı. Güpürlü dersiz masa örtüsü 150-210 santim boyutunda 27,90. Geniş step kaşıklık arkadaşlar 4,95 tanesi. 8 bölmeli çift kapaklı dolap yine arkadaşlar ürün fiyatı 199 lira. Saç kesme makinesi arkadaşlar 89,90. Burun kılı alma cihazı 2 yıl garantili ürün arkadaşlar 24,90 fiyatı. Casilda Home 3 katlı çamaşır ve kurutmalık. Arkadaşlar yorumlarda birkaç arkadaşımız sormuştu. Bu ürün 4 Aralık'ta BİM marketlerinde geliyor. 99,90'da fiyatı. Casilda Home'dan post halı var. Kaydırmaz taban özellikle 60'a 90 santim boyutunda 59,90 fiyatı. Petek üstü ısı yönlendirici arkadaşlar yine 34,90 fiyatı. Bölmeli düzenleyici sepet 6,95.
Şans bambusu canlı bitki 6,95. Aynalı anahtarlık arkadaşlar. Yine kancalı ürün 12,5 lira tanesi. Casilda Home desenli yorgan çift kişilik olanı 195-215 santim boyutunda 69,90. Casilda Home kapitoneli yastık, pardon kapitoneli yatak örtüsü çift kişilik yine 200-200 santim boyutunda, kenarları biyeli 79,90. Erkek kaşe kaban arkadaşlar XL'ye kadar beden bulunmakta 129 lira. Soleil'den lastikli penye çarşaf tek kişilik %100 pamuklu arkadaşlar ürün 21,90. Soleil'den yine çift kişilik olan arkadaşlar 160-200 santim boyutunda 24,90 fiyatı. Soleil ikili yastık kılıfı 50'ye 70 santim boyutunda 9,95. Yünlü erkek kazak arkadaşlar yine XL'ye kadar beden bulabilirsiniz. 39,90 fiyatı. Erkek kışlık gömlek arkadaşlar bir nevi oduncu gömleği diyebiliriz. Yine XL'ye kadar beden bulunmakta. Fiyatı da gayet uygun 29,90. Tunik kadın gömlek arkadaşlar yine XL'ye kadar beden bulunmakta. %60 %40 polyesterden oluşuyor ürün 29,90 fiyatı. Deri erkek bot 40 ile 44 numara aralığında bulabilirsiniz. 49,90. Erkek trekking ayakkabı arkadaşlar 41 ile 44 numara aralığında bulabilirsin. 42,90 fiyatı. Pamuklu battaniye çift kişilik arkadaşlar 180-220 santim boyutunda 49,90. Termal tel kadın yine XL'ye kadar beden var. Penti markasına ait bir ürün 19,90. Kadın bere yine farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. Tanesi 9,95. Çocuk atkı bere eldiven seti arkadaşlar. Toplam setin fiyatı 18,90. Erkek kasket 12,90. Erkek kaşkol 9,95. Nakışlı el havlusu 45'e 70 santim boyutunda arkadaşlar ürün 4,95. Flanel ev botu kadın arkadaşlar 37 ile 40 numara aralığında bulabilirsiniz. 27,5 lira fiyatı. Dokunmatik eldiven kadın arkadaşlar 12,90. Şönül ev çorabı kadın yine 36 ile 39 numara aralığında bulunmakta 8,95. Peluşlu çocuk kulaklık arkadaşlar yine farklı figürler mevcutmuş 9,95 fiyatı. Ortopedik yastık el 29,90.
Etol kadın şal yine 65'e 170 santim boyutunda. Arkadaşlar ürün %100 akrilikten oluşmakta. Tanesi 7,95. Gezer'den nakışlı kadın terlik 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta. 15,90. Barbie bebek ve hayvanlar arkadaşlar birkaç arkadaşımız sormuştu. Barbie bebek 4 Aralık'ta BİM marketlerine geliyor. 59,90 fiyatı. İnşaat araçları yine çocuklar için uygun bir ürün. 9,95. Nerf'ten silahlı bir oyuncak geliyor arkadaşlar. 29,90. Evet, ürünler bu kadardı arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsini 4 ile 10 Aralık'ta BİM marketlerinde bulabilirsin. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Ha, küçük bir hatırlatma daha. Eğer istediğiniz bir ürün varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. O ürün geldiğinde sana tek tek haber veriyorum. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.